AKP'nin gördüğü kabusun adı Canan Kaftancıoğlu. Saray rejimi muhalefetten intikam alma peşinde koşuyor. Geçtiğimiz günlerde Gezi davasında hukuk ve adaleti adeta katlederek cezalar yağdıran zihniyet, şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Sayın Canan Kaftancıoğlu'ndan intikam almak istiyor. Seçimlerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın kazanılması sürecinde çok ciddi çalışmalar yürüten Kaftancıoğlu, AKP'nin ötekileştirdiği, yoksulluğa ve açlığa mahkum ettiği milyonların takdirini ve sevgisini kazanmıştır. Alevi düşmanlığını her fırsatta ifade etmekten geri durmayan AKP ve mahkemeleri bilmelidir ki biz Canan Kaftancıoğlu'nun yanında, AKP'nin ise tam karşısındayız. Kaftancıoğlu her şeyden önce bir annedir, bir doktor, demokrat ve laiklik mücadelesi vermektedir. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği örgütlülüğü olarak Canan Kaftancıoğlu'nun yanındayız. Adalet ve Kalkınma Partisi karanlığını da mutlaka yeneceğiz ve karşısındayız.